Ha, ilim sahibi deyince Cübbeli Ahmet Hoca gelir.
Onu seviyorsun galiba.
Bak işte yani gerçekten Ahmet Bey deyince ya içim bambaşka bir duyguya gidiyor. İçim titriyor. Hayatımda en çok istediğim şeydi. Ama evli. Adamı. Millet sordu bana, dedi ki kimi beğeniyorsunuz dedi. Kıvanç Tatlıtuğ mu beğenirsin, Burak Özçivit mi falan. Ya şimdi onların yanında ben öyle tipleri beğenmem. Yani dedim ki bu kategorilerden çıkın, erkeğin güzeli hamama yakışır ve erkek çok yakışıklıysa muhakkak ona değdirmişlerdir dedim. Ben ilim sahibi adam istiyorum, cübbeli gibi bir adam olsun keşke dedim.
Hiç karşılaştınız mı?
Kaç kez tabii ki karşılaştık. Onu ilk nerede gördüm? Tatil yerinde sikiye biniyordu. Neydi o? Jet miydi? Jet skiye biniyordu. Hep hayal etmişimdir. Ne zaman arkasına sarılacağım diye. Beni de gezdirir mi, gezdirmez mi bilemiyorum. Sonra evli olduğunu öğrendim. Tabii böyle bir hezeyan yaşadım. Heyelan yaşadı ruhum. Durum böyle. Ağlamayacak diyordum ama gözyaşlarıma hakim olamadım Cübbeli Bey deyince.